Yeni jenerasyon liderlerinden neler bekliyor? Merak ediyor musunuz? O zaman hadi başlayalım. Ben Alp Saraçoğlu, insan gelişimi ve insan içindeki gücü ortaya çıkarmak adına öğrendiğim tüm metotları, teknikleri, öğretileri ve deneyim paylaşımlarımı bu kanalda sizlerle paylaşıyorum. Evet, soru şu: yeni nesil yöneticilerinden ne bekliyor? İşte size şaşırtıcı sonuçlar. Y ve Z jenerasyonu iş hayatında ne bekliyor? Son zamanlarda genç profesyonellerle yaptığım eğitimlerde liderleri ve iş ortamlarını nasıl gördüklerini dinledim. Birçok eğitim içerisinde bulunuyorum, birçok eğitim veriyorum. Ve burada duyduğum şeyler aslında önemli. O yüzden bunları paylaşmak istedim. Şimdi çıkan sonuçlar şu. Bir, yöneticiler sabit fikirli görülüyor yeni jenerasyon tarafından. Şimdi yeni jenerasyon açık. Birçok şey açıklar, esnekler e, ve çok farklı açılardan bakabiliyorlar. E, yeni jenerasyon bizleri, X'leri diyeyim, e, birazcık sabit zihinle görüyor. Mindset benim uzun zamandır çalıştığım konu. Çoğunlukla anlatıyorum. E, mindset konusu aslında yeni dönemin en kritik konularından bir tanesi. Yani zihin yazılımımız nasıl çalışıyor? Açık mıyız? Değişime açık mıyız? Yeni fikirlere açık mıyız? Hep biz böyle yaptık. Yıllardır biz bunu böyle gördük noktasında mıyız? Yoksa evet artık farklı bir şekilde yapmamız lazım bu işleri kafasında mıyız? Nerelerde kendimizi sınırlıyoruz? Nerelerde kendimizi şey bırakıyoruz, açık bırakıyoruz? Ee, yeni jenerasyon diyor ki yöneticilerimizin birazcık daha esnek olması gerekiyor. Birazcık daha açık zihinde, öğrenen zihinde olması gerekiyor diyorlar. Efendim. Ee, bu bizim programlarda çok çalıştığımız bir konu aslında, mindset konusu. Çünkü mevzu zihin programlarına geliyor. Zihnimiz nasıl çalışıyor? Bizi, bizi nerede sınırlıyor? Sınırlamadığı yerde biz acaba nasıl oluruz? Nasıl fayda sağlarız? Ekibimize, şirketimize, efendim ülkemize gibi sorular gidiyor. İkinci konu, genç nesil yeterince geri bildirim alamadığını düşünüyor. Malum düzenli geri bildirim dönemindeyiz. İşte hep anlatıyorum. Şimdi post girmek gibi. Şimdi post giriyorsunuz. Posttan hemen iyi kötü yaptığınızı hemen like'larla anlıyoruz biz. İyi post muydu, kötü post muydu? İşte yeterince ilgi çekti mi, çekmedi mi? Aslında sistem böyle çalışıyor. Ben iyi yaptığımda, like aldığımda aslında ben o davranışı yapmaya devam ediyorum. Yani eski kafadaki havuç ve sopa sistemi artık devre dışı. Yani ceza sistemi çalışmıyor artık. O yüzden etkili, kuvvetli alanlara feedback ver, verdiğimiz zaman iş değişiyor. Yeni nesil de diyor ki artık ben geri bildirim istiyorum. Düzenli geri bildirim istiyorum. Neyi iyi yapıp yapmadığımı anlamak istiyorum. Ancak yöneticilerimiz bize düzenli geri bildirim vermiyorlar diyorlar.
Bunun sebebi ne? Ben şimdi yine X olarak söyleyeyim. Biz X olarak e, geri bildirimi işte yılda bir bilirdik veyahut hiç bilmezdik. Sadece işte e, kötü bir şey yaptığımız zaman bizim için geri bildirim fırçaydı. E, fırça yerdik. E, işte veya patron kızardı, yönetici kızardı. Biz o zaman anlardık. Ha bak burada hata yaptık diye. Ama iyi yaptık diye kimse bize ya şöyle e, harikasın, şöyle iyi yaptın demedi. Şimdi tabii değişik bir döneme girdik. O yüzden e, bir, bir üst jenerasyon yani X'ler de bunu bilmiyor. E, Y'ler de bilmiyor bir nebze. O yüzden çoğu programda biz geri bildirim çalışıyoruz. Düzenli geri bildirim çalışıyoruz. Düzenli geri bildirim ne demek? Nasıl verilir? İşte meşhur sandviç metodu işe yarar mı? Yaramıyor mu? E, maalesef yaramıyor artık. Herkes sandviçin farkında. E, sandviç olduğunu farkında ve içinde aslında o e, yani o tatsız etin içeride olduğunu herkes farkında. O yüzden istediğimiz kadar üstünü en havalı ekmeklerle sarmalayalım. O sandviç metodu çalışmıyor artık. Daha samimi yöntemlere geçme zamanındayız. Daha samimi olarak birbirimizi paylaşma dönemindeyiz. Samimiyetin yükseldiği bir dönemdeyiz. Post-trust era, yani yeni bir güven dönemi içerisindeyiz. Üçüncü konu ise dediğimi yap, yaptığımı yapma dönemi. Ee, yani bu dönem kapanıyor artık. Eskiden e, yöneticilerimiz derdi ki ya dediğimi yap, yaptığımı yapma. Artık bu çalışmıyor. E, artık özü sözü bir lider istiyor yeni jenerasyon. Ben dediğimin arkasında duruyor muyum? Dediğim gibi yaşıyor muyum? Dediğim gibi davranıyor muyum? Bunu bekliyor. Çünkü artık her şey samimi, her şey şeffaf. Şeffaflık dönemi içerisindeyiz. O yüzden e, ekipler de liderlerinden şeffaf olmalarını bekliyor. Siz ne kadar şeffafsınız bu gözle baktığınızda? Ne kadar dediğinizi yapıyorsunuz? Diğer bir taraftan ise potansiyel konusu var. Yeni nesil potansiyelimi açığa çıkart veya açığa çıkartacak bana ortam sağlayın diyor. E, bu da çok önemli bir konu, çok altı çizilen bir konu. Potansiyel nedir Allah aşkına? <laughs> Nereden çıktı? Biz hiç böyle potansiyel vesaire konuşmadık şimdiye kadar. Nereden çıktı potansiyel? Potansiyel aslında şu. Yeni nesil diyor ki bizim içimizde çok daha büyük bir güç var. Bunu ortaya çıkarmama imkan ver. Beni geliştir. Bana alan aç. Ben o verdiğin alanda ben genişleyeyim, büyüyeyim, olgunlaşayım. Nasıl olacak bu? Bu işte potansiyel insan kendi e, aksiyon aldığı zaman olabiliyor. Kendi sorumluluğunu taşıdığı zaman olabiliyor. Yani burada da aslında ownership, yani burada kişi kendi karar verdiği zaman aslında bu potansiyel ortaya çıkmaya başlıyor. Çünkü ben artık sorumluluğunu taşıyorum.
Konuşuyoruz hep. Artık yeni dönemde sorumluluğu ve yetkiyi, liderliği aslında tabana yayma dönemindeyiz. Yeni nesilde diyor ki evet bana liderliğimi ver. Kendi liderim olma imkanı ver. Benim potansiyelimi geliştir. İçimde gücü göster bana diyor. Bu bölümde X ve Y jenerasyonu yöneticilerinin değişen dünyada nasıl liderlik yapması gerektiğini konuştuk. Peki o zaman sizin için üç tane sorum var. bir. Yöneticinizden en son aldığınız geri bildirim neydi? Faydalı oldu mu? iki. Sizce yeni nesil ve eski nesil arasındaki en büyük fark ne? üç. Liderinizin sizi geliştirmesi için ne yapmasını isterdiniz? Yorumlara yazın, bu konuyu hep birlikte tartışalım. Diğer taraftan bu videoyu paylaşarak yöneticinizin de bu konuları fark etmesini sağlayabilirsiniz efendim. Bizi beğenmeyi, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayınız. Yolda olmaya, öğrenmeye devam. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.